Hepinize merhaba. Bugün burada emek ve özgürlük isteyenlerin, barış isteyenlerin, demokrasi isteyenlerin, yoksulluğa karşı güvenli bir gelecek isteyenlerin buluşmasını yapıyoruz. Ülkenin dört bir tarafında birlikte yan yana, omuz omuza işçilerle, emekçilerle, gençlerle, kadınlarla yan yana geleceğiz. Kürt halkının mücadelesi bu ülkedeki bütün halkların özgürlük mücadelesiyle birlikte aynı zamanda yeni bir ülkeyi hep birlikte kurmanın deneyimini, birikimini büyütecek. İşte bu açtığımız büro da yine hepimizin evi. Evimize sahip çıkacağız. Gaziantep'te korkusuz, Gaziantep'te cesaretli, Gaziantep'te karşımızdaki bütün karanlık ittifaklara karşı pırıl pırıl parlayarak evlerimizde buluşacağız. Sokaklarımızda buluşacağız. Fabrikalarımızda, atölyelerimizde, okullarımızda buluşacağız. Çünkü Gaziantep halkının patron ittifaklarına karşı, mafya çete ittifaklarına karşı, en gerici güçlerle yan yana duranlara karşı bir arada olmaya, eşitliği, özgürlüğü, laikliği, demokrasiyi, kadınların, gençlerin özgürlüğünü hep birlikte savunmaya ihtiyacı var. Bunun için buradayız, bunun için buradayız. Hoş geldiniz. Tek adamı göndereceğiz. Tek adamı göndermek için ve demokrasiyi, eşitliği, laikliği, özgürlüğü, güvenceyi, güvenceliliği kazanmak için Yeşil Sol Parti'ye oy vereceğiz. Sadece oy vermekle kalmayacağız. Etrafımızı da, kararsızları da, korkanları da yan yana getirip cesaretlendireceğiz. Burası cesaretin evi, burası korkusuzluğun evi, burası hep birlikte Gaziantep'i ve bütün ülkeyi yeniden kurmanın evi. Tekrar hoş geldiniz.